Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Sizler takipçilerimize bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız ve bugünkü canlı yayınımızdaki sizler ta- takipçilerimizden gelen sorularla programımızı tamamlıyor olacağız. Ben hemen yayın öncesi sorularımıza geçiyorum ve ilk sorumuz şu şekilde. Ben yirmi üç senedir Amerika'dayım, yirmi senedir evliyim. Eşim Amerikalı, Amerika'ya giriş tarihim belli olmadığı için kartımı alamıyorum. Sadece çalışma iznim var, green card'ım yok. Ne yapmalıyım diyor bu takipçimiz. <clears throat> Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Yani burada anladığım kadarıyla bu takipçimizin Amerika'ya giriş tarzından dolayı a, ve giriş yaparken izni olmadığı için Amerika'da Green Card'a geçiş işlemini yapması mümkün olmuyor Amerikan vatandaşıyla evli olduğu halde. Fakat Obama döneminde geçen bir e, yönet yasa vardı diyelim ya da bir kararname vardı. Bu kararnameden dolayı bu takipçimiz durumunda olan kişilerin e, ülke dışına çıkıp kısa süreli bir şekilde çıkıp e, statü değişikliği yapmaları mümkün oluyordu. Dolayısıyla bu noktada ben bu takipçimize tavsiyem durumunun detaylı değerlendirilmesi olacak ve bu detaylı değerlendirmeye göre de kendisinin Amerika dışındaki Amerikan, şey, Amerika dışındaki Amerikan konsolosluğu, Türkiye'deki Amerikan konsolosluğu üzerinden son aşamaya gelindiğinde görüşmeye gidip geri gelebileceği bir durumun olacağını bilmesinde fayda var. Dolayısıyla bu durumunun detaylı değerlendirilmesi gerekeceği ve bunun için bize ulaşabileceğini bilmesinde fayda var. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde: geçici iki yıllık Green Card yürürlükten kaldırıldı mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Hayır, geçici iki yıllık e, geçici iki yıllık Green Card'lar e, herhangi bir şekilde yürürlükten kaldırılmış değiller. Hala devam etmekteler ve dolayısıyla kişiler Green Card başvurusu yaptıklarında belli kategoriler üzerinden geçici süreli Green Card'ları verilmektedir diyebiliriz. Şimdi bu arada Clubhouse'daki e, odamız da açık ve oradan da takipçilerimiz e, katılıyor ve e, şu an Hasan Bey de bize katılmış durumda. Ben kendisine bir merhaba demek istiyorum. Hoş geldin, e, hoş gelsin, geldi demek istiyorum ve kendisine de söz veriyor olacağım. Hasan Beyciğim hoş geldin.
Ayhan Bey merhabalar, günaydın.
Günaydın, günaydın. E, gruptaki arkadaşlarımızdan bilmeyenler varsa hem açıklamış olayım. E, Hasan Bey e, Amerika'daki, New York'taki e, Zoni Dil Okulları'nın e, yöneticisidir. A, direktörü kendisi ve çok başarılı bir arkadaşımız. Aynı anda Amerika'daki Türk öğrencilerimize de başarılı e, çalışmalar yapan e, ve destekleyen arkadaşlarımızdan. Hoş geldin Hasan Beyciğim, nasılsın?
Ayhan Beyciğim iyiyim. Ee, böyle Clubhouse'da dolaşıyordum. Baktım siz e, uğraşmışsınız. Dedim gireyim hemen bir Ayhan Bey'le bakayım ne yapıyor. Son gelişmeleri ondan alalım dedim. Ee, öyle bir sizi görünce girmek istedim. Sohbetinize dahil olmak istedim.
Çok iyi yaptın. Hoş geldin tekrar. Ee, şimdi Hasan Beyciğim ben şimdi şu an yaptığım, e, bizim normal biliyorsun yaptığımız canlı yayın e, ve dolayısıyla <clears throat> soru ve cevaplar alıyoruz. Bu noktada soru ve cevaplar olanların sorularını alarak kısa bir yayın yapmış oluyorum. O açıdan e, tabii ki e, yayında kalmam benim için de gurur verici. E, aynı anda sormak istediklerin olursa seve seve biliyorsun sorabilirsin. Onun dışında da e, normal canlı yayınımızı yapıyoruz şu an.
Çok güzel gidiyor Ayhan Bey. Başarılar diliyorum. Ee, bence e, bunu sürekli olarak yapmanız ayrıca bir güzel. Ee, ben arkadaşlara şöyle bir e, update vermek istiyorum. F bir vize.
Alo, Hasan Bey sesin gitti. Alo. Alo. Hasan Beyciğim. Heh, şimdi geldi sesiniz. Duyamadım ben. Hasan Bey. Evet, Hasan Bey belki yolda olabilir. Ee, bu arada e, kendisi tabii ki her an tekrar oradaki ses durumu düzelince kendisine söz veririz, sorun yok. Aa, ben o zaman devam ediyorum kalan sorularla ve aynı şekilde e, dediğim gibi siz değerli takipçilerimizin sorularını alacağız. Bu arada Clubhouse'dan sorusu olan arkadaşlar istedikleri zaman el kaldırabilirler. Kendilerine bu noktada söz hakkı veriyor olacağız. Hasan Beyciğim geri geldin mi?
Çok özür diliyorum. Bir bağlantı sorunu yaşıyorum bugünlerde. Telefonumla ilgili bir sıkıntı var. Ee, ben size bir şey paylaşayım. Ondan sonra sizi dinleme moduna geçeyim isterseniz Ayhan Bey.
Lütfen, lütfen.
Bu F bir vizeleriyle alakalı Nisan ve Mayıs ayında e, başvuru yapan öğrencilerimiz, vize randevularını alan öğrencilerimiz e, ne yazık ki randevular iptal edildi. Bir sonraki tarihe e, hani onlarla ilgili açık ve net bir bilgi de yok açıkçası. E, siz de mutlaka takip ediyorsunuz. Türkiye'den F bir vizesine müracaat eden randevuları olan öğrenciler Nisan veya Mayıs ayındaki bütün randevuları Amerikan Konsolosluğu hem Covid hem de e, başka sebeplerden ötürü e, iptal etti. E, Haziran veya Temmuz ayında randevuları olan öğrencilerde şu an bir yok. E, ben belki burada e, programda dinleyen e, bu durumda olan arkadaşlar vardır diye sizlerle paylaşmak istedim.
E, randevularını yine oluştursunlar. O tarihte iptal olan, randevuları iptal olan öğrenciler Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına da randevu alabilirler. E, bunu paylaşmak istedim. Bu yeni, bu hafta içinde gerçekleşen bir durum olduğu için. Aynı durum keza J bir vizeleri için de geçerli. J bir vizesiyle randevu alan Nisan Mayıs ayındaki öğrenciler için de randevular iptal oldu. E, bilgilendirmek istedim. E, sizi fazla zamanınızı almayayım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun Ayhan Beyciğim.
Hasan Beyciğim, biz gurur duyduk. Ben teşekkür ederim bu son dakika gelişmesini paylaştığın için. E, hatta böyle bir durumdan dolayı müsait olduğunda arzu edersen e, belki bu hafta sonu da olur. Bir şey yapalım, bir Clubhouse grubu oluşturalım seninle. Aa, özellikle bu öğrencilerle ilgili son durumları bir değerlendirelim. Olur mu?
Çok çok mutlu olurum. Ee, hem bilgilerimizi e, paylaşmak hem de güncel gelişmeleri öğrenci arkadaşlarımızla, başvuru sahipleriyle.
O zaman ay, tamamdır. Aynen yayın sonrası olmadı o konuda bir plan yaparız ve bu hafta sonu bir e, tam böyle bir söyleşi olabilecek bir ortamda yapmış oluruz beraber.
Çok güzel olur Ayhan Beyciğim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol. Dinlemede kal. E, ben e, teşekkür ederim Hasan Beyciğim.
Tamam. Çok sağ olun.
Sağ ol. Şimdi evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza devam edeceğiz. Tabii bu arada e, Clubhouse'dan bir e, takipçimiz el kaldırdı. Mert Bey, ona bir söz hakkı verelim. Fazla bekletmek istemiyorum Clubhouse'daki arkadaşları. Mert Bey merhabalar.
Merhabalar Ayhan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ee, öncelikle Ayhan Hocam, e, hani bize bu kadar e, söylemiştim, konuşmuştum daha önce. Gruplarımızda şu anda arkadaşlarımızla başladı sizi. Hani söyledi birkaç kişi. Öncelikle ben onlar adına da çok teşekkür etmek istiyorum. Bu e, pandemi sürecinde harika derecede yayınlar yapıyorsunuz. Hani ben kişisel olarak da daha e, çok kitlelere hitap etmeniz için gerçekten elimden geleni yapacağım. Bunun için özellikle bir teşekkür etmek istiyorum. Ee, hocam, e, şöyle kesinlikle hocam, hani o konuda şüpheniz olmasın.
Ben, ben çok teşekkür ederim. Desteklerin değerli.
Ee, şimdi şöyle, çok da zamanınızı almak istemiyorum. Zaten kısa bir yayın. Ee, şimdi az önce Hasan abinin de söylediği gibi e, F bir vizeleri iptal oldu ama bütün e, yabancı gruplarda dahil biz bunu hani onlardan almak için de öğrendik bilgiyi. F birin iptali e, J birini da etkiler mi? İlk sorumuz bu. Çünkü şöyle bakıyor insanlar. E, şimdi Nisan, Mayıs, Haziran civarındaki o randevuları iptal etmeleri e, sanki konsolosluğu açmayacağız gibi bir haber teşkil ediyor gibi düşündü insanlar. Bu yüzden e, şirketten mesela kayıtlarını devreden arkadaşlar oldu. E, bir hani dedi ki F bir açılmıyorsa biz gidemeyeceğiz büyük ihtimalle deyip devretmeye çalışacağız. Kalan ücreti ödemekte çok şüphelenenler var. Bu yüzden ben sizin yorumunuzu çok e, istiyorum hem arkadaşlarımın adına.
Am, yok, çok yerinde bir soru. Tabii ki, e, özellikle, e, bu Covid döneminde maalesef bu tip, e, durumlar yaşanıyor şu an. Tabii biliyorsun bu hafta, e, Biden yönetimi bu Trump yönetimi döneminde getirilmiş meşhur iki tane yasaktan bir tanesini iptal etti. E, ikinci yasak da aslında J bir arkadaşları ilgilendiren yasak. Ve dolayısıyla o yasak hala uygulamada ve Mart'ın sonuna kadar da uygulamada görünüyor. Dolayısıyla bu ikinci yasağa kadar, ikinci yasağa kadar, ikinci yasak kalkana kadar zaten J bir öğrencilerinin, e, ya da J bir V A T programına başvuracak genç arkadaşların, e, bu vize randevusunu alması mümkün görünmüyor. Yani dolayısıyla şu, şu an itibariyle hala Mart'ın sonuna kadar bu görülmüyor, mümkün gözükmüyor. Tabii aynı anda da aynı anda da, e, konsolosluklarda son yaşanan bu duruma baktığımızda Hasan Bey'in de dile getirdiği gibi konsolosluğun Covid ve gerekçesiyle ve başka bir gerekçelerle de vizeleri Mart Nisan'da iptal ediyor olması tabii ki bu tereddütü yaratması normal. Ama ben şöyle görüyorum, tabii şu an, e, V A T programı ya da J bir programı iptal değil. Geçen yılda biliyorsun iptal olmadı. Bu yıl hiç iptal olmasını zaten beklemiyoruz. Dolayısıyla program devam edecek. Bu noktada vizeyi tabii ne zaman alacağına bağlı öğrenci arkadaşların. Sonuçta, e, bir durum şu var önümüzde olacak günlerde. E, bilemiyorum, belki iptal sebepleri arasında olabilir mi? Geçen günlerde biliyorum, bu hafta biliyorsunuz Biden yönetiminin ilk kararı, Trump yönetiminin getirdiği yasağı iptal etmesinin anlamını, bir anlamı da şu. Bu arada göçmenlik vizesi bekleyen, e, epey bir aileler var. Onlar ve bu sene D V çekilişi görüşmesine gidecek kişilerin de randevu verilmeye başlaması lazım Amerikan konsolosluğunda. Dolayısıyla Amerikan konsolosluğu mecburen bu karar kaldırıldığı için şu an bu kişilere randevu vermeye başlamak zorunda kalacak. Bu da belki sebeplerden biri olabilir. Bir açıklama yok tabii bununla ilgili ama tahmin ederek söylüyorum. O açıdan konsolosluk Covid döneminde sınırlı randevular verecek ama görünen, e, büyük bir ihtimalle bu D V kazananlar ve belli göçmenlik vizesini al-, al-, alacak kişilere imkan sağlamak zorunda kalacaklar. Çünkü onlara geçen yıldan şu ana kadar herhangi bir vize vermiyorlardı ve sadece
Arkadaşlara yayında kalmalarını söyledim. Teknik bir problem olduğunu, Ayhan Bey tekrar geleceğini söyledim.
Sağ olasın. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizi normal hayata döndürene kadar da biz de Mert'le, Mert'in e, kariyer planı üzerinde konuşuyorduk.
Harikasınız.
E, sonra devam ederiz. Siz e, vaktinizi almayalım Ayhan Bey.
Yok, bugün zaten görünen biraz kısa tutmam gerekecek çünkü aa, bir şekilde internet sıkıntısı görülüyor bağlantılarda <clears throat> ve ara ara yaşanıyor şu an. O yüzden çok fazla uzun tutmamaya çalışacağım. E, ama Mert Bey'e, e, bu noktadaki tavsiyem dediğim gibi önümüzde hala Mayıs ve Haziran var. Ama dediğim gibi tahmin ediyorum yaşanacak aksaklardan bir tanesi, e, Amerikan konsolosluğu ciddi bir şekilde Ekim'den beri bekleyen D V kazananlara randevu vermek zorunda kalacak ve dolayısıyla buna ciddi bir yoğunluk olacak. Aynı anda da dediğim gibi Amerikan vatandaşının anne babası kardeşlerinden randevu alması gerekenlere verecek. Aynı anda Green Card sahiplerinin ailelerine vermesi gerekecek. Çünkü bunlar geçen yıldan beri hem Covid hem de Trump, Başkan Trump, eski Başkan Trump'ın yasaklarından dolayı vizelerini alamayan bir kesim var ve bu haftaki e, getirilen kaldırmadan, yasak kaldırmadan dolayı bunlara randevu vermeye başlayacaklar. Dolayısıyla tahmin ediyorum e, Amerikan konsolosluğunun e, bir yandan böyle bir adım atmasının altında bu yatabilir. Çünkü onları iptal edip diğer vize kişilere vermesi gereken kişilere randevular vereceklerini düşünüyorum. Tabii e, ama hala e, Mayıs ve Haziran önünde olacak genç arkadaşların bu vizeyi alabilmeleri için deyip e, Mert arkadaşımızın sorusunu umarım cevaplayabildim.
Hocam çok güzel yaptınız. Teşekkür ederim. Ee, ben galiba şöyle olacağını düşünüyorum. Umarım öyle olmaz.
Lütfen.
Mesela geçen sene Mart'ın on beşine kadar vize görüşmesi olanlar mesela gayet virüs daha belli değilken gidebildi. Yine bu şekilde ortalama hani, e, diyelim ki bir haftada bitirdiler bütün Green Card sahipleri, Amerikan vatandaşlarının hani yakınları vesaire. Acaba şöyle mi olur hocam? Mesela Mart'ta yasaklar bitti. Ondan sonra bir aylık süre içerisinde vizesini alıp giden olacaktır illa. Ama birçoğu da kalacak gibi. Yani geçen senenin tekrarını yaşar mıyız sizce?
Yani biraz o yönde ilerliyor Mert. Sana katılıyorum o açıdan. E, tabii ben hani hiç arkadaşların almayacağını söylemek istemiyorum. Çünkü iptal olmayacak büyük ihtimal program. E, ama görünen e, bu yaşanan olaydan sonra tabii ki e, çok daha az sayıda kişi alacak gibi görünüyor. Um, dolayısıyla aynen dediğim gibi geçen yıl Mart on beşe kadar alanlar vardı. Daha sonra alamayanlar vardı. Şimdi de artık herhalde Nisan ayından sonra alanlar olacaklar. Ve onlar da yaz programı başlayana kadar bu arada alabilenler geri programa katılabilecekler diye düşünüyorum.
Hocam peki erken randevu alabilmek için bizim yapmamız gereken bir şey var mı? Yani mesela örneğin ben size böyle bir soru sorsam özel olarak yine arkadaşlardan da şansını deneyen olsun. Yani erkenden randevu almamızın.
Yani şimdi zaten evet, şimdi zaten eğer kayıt alı yapılmışsa e, ve dolayısıyla randevu alma aşamasındaysak sadece Amerikan konsolosluğundan randevu almaya çalışmakta fayda var. E, eğer bir randevu vermiyorsalar tavsiyem ulaşman onlara, e-mail atmanız, aramanız e, ve bu sayede e, randevu alıp alınmayacağını öğrenmek lazım. Tabii aciliyet deme durumu randevu önce verip vermeyeceklerine göre değişiyor. E, ama programın başlama tarihi zaten nereden baksan Haziran ya da Temmuz olacağı için e, önemli olan o tarihten önceye kadar randevu alabilmeyi e, alabilme, alabilmek. Bu noktada tek tavsiyem sana belli bir randevu alabilme imkanın varsa onu hızlandırma olur. Ama randevu alamama imkanın varsa da konsoloslukla irtibata geçmektir.
Yani sürekli konsoloslukla irtibat olup yani bu yasaklar kalk, yani otuz bir Mart'tan sonra bir hafta bir konsolosluk
Evet.
Aynen öyle. <clears throat> Aynen öyle. Çünkü artık ondan sonra vermemeleri için bir engel yok. Sadece Covid'i gerekçe getirebilirler gündeme o tarihten sonra. Çünkü otuz birine kadar e, dediğimiz gibi e, bu, bu şekilde adım atılıyor olacak. Tamam mı? Yasaktan dolayı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Ben kalan diğer sorularla ilerliyor olacağım. Aa, ondan sonra bizim komşunun da bir köpeği var. Yuki ismi. O da katıldı canlı yayına. Sesi geldi dışarıdan. Aa, evet, ben şimdi şey yapacağım. Kalan sorularla devam ediyor olacağım arkadaşlar. Tamam mı? Soruları olan olursa el kaldırıcı e, kendilerini de e, alıyor olacağım programı. Evet, bugünkü canlı yayın sorularına daha geçemedik. Biraz teknik arızalar yaşandı. Yayın öncesi kalan sorulardan bir tanesi şuydu, onu cevaplamak istiyorum. J bir waiver, yani iki yılı, iki yıl kuralı kaldırma başvurumu Amerika'dayken yaptım ve başvurum tamamlanmadan Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım. Şu an Türkiye'deyim ve sistemde favorable recommendation olarak gözüküyor. Bu ne ifa-, bu ne ifade ediyor? Bir de mailing adresim Amerika'da yaşadığım ev adresim olduğu için oradaki adresime başvurumun olumlu sonuçlandığına dair gelen evrağa approval ulaşmam mümkün olmayacak. Bu durumda başvurumun onaylanmasına rağmen onay evrağının bana ulaşmaması durumunda tekrar J bir Internship programına başvurabilmem mümkün olur mu diyor takipçimiz. Şimdi öncelikle tabii sizin iki yıl kuralını kaldırma adımını atmış olmanız ve size favorable recommendation verilmesinin anlamı, pardon arkadaşlar, iki yıl kuralının kaldıral-, kaldırılma noktasında olumlu karar alındığını gösteriyor. Tabii bunun için State Department tarafı bunu söylüyor. Bir süre sonra da Göçmenlik İdaresi'nden de kaldırıldığına dair size evrak ulaşıyor olacak. Ee, dolayısıyla <clears throat> bu evrak tabii sizin belirttiğiniz adrese gidiyor olacak. Tavsiyem şu olabilir. Eğer, e, bu adrese oturan biri varsa size bu konuda yardım edebilecek. Gelen evrağı, e, alıp size bir kopyasını atmasını rica etmenizi tavsiye ederim. Eğer oradan bir çözüm ulaşılamıyorsa State Department'a ulaşabilirsin. State Department'ın C bir bölümünde ulaşıp adres değişikliği noktasında ne yapmanız gerektiğini sormanızı tavsiye ediyorum. Ama burada zaten önemli olan noktalardan bir tanesi zaten siz ilk ülke dışındasınız. Ülke dışında bulduğunuz için iki yıl kuralı zaten durumu size çok şu an etkileyecek bir durum değil. Tekrar J bir tarzı bir programla gelirken de iki yıl kuralı size engel olarak, e, teşkil etmeyecek. Zaten kaldırmış durumdasınız. Bunun için online numaranız var. Oradan da bunu görebilmeniz mümkün. Sadece State Department'dan size Favorable Decision'ın bir kopyasını nasıl alabilirsiniz sormanızı tavsiye ediyoruz. Evet, her zaman olduğu gibi biliyorsunuz genel duyumuzla ilerleyeceğiz. O da siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile, pardon, siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza geçiyoruz ve ilk sorumuzla başlayacağız. O da şu şekilde.
Sığınma başvurusu nasıl ve nereden yapılır diye takipçimiz bize soruyor. Eğer siz Amerika'da bulunuyorsanız ve Amerika'ya geldiğiniz bir süreçte başvurunuzu buradan yapmak istiyorsanız o zaman buradaki Göçmenlik Dairesi U S C I S'e başvurunuzu yapmanız gerekecek ve gerekli başvuru formları doldurarak ve kanıtlarınız ve ifadenizle beraber Göçmenlik Dairesi'ne başvurunuzu yaparak süreci başlatmış olacaksınız. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen e, soru şu şekilde. E, Türkiye'de e, okurken Amerika'da öğrenci vizesi alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği Türkiye'de okurken Amerika'da eğitim alabilmek için öğrenci vizesine başvurabilir miyim diyorsa, evet, bu konuda başvuru yapabileceksiniz. Başvurunuzu yapabileceksiniz. Önemli olan nokta burada, siz tabii Türkiye'de eğitiminizi devam ettirirken hangi arada Amerika'ya geleceksiniz, hangi arada Amerika'da eğitim alacaksınız. Bu planı yaptıysanız ve Amerika'daki bir okuldan da öğrenci vizeniz için I yirmi belgesini aldıysanız o zaman tabii ki Amerikan Konsolosluğu'nda öğrenci vizesi başvurusu yapabileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.